Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyetin 100. Yıl Dönümü bilekliğinin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2 kırmızı, 4 beyaz, tekrar 2 kırmızıyla bu sıraya başlıyorum. Siyahla dönüş yapacağım. Siyahtan sonraki boncuklarımız kırmızı, beyaz, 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 kırmızı ve siyah olacak. Son attığım siyah boncuğun içine girerek aşağı döneceğim. Bu sırada bir kırmızı, iki beyaz, iki kırmızı, iki beyaz ve bir kırmızı var. Tekrar siyahla döneceğim. Şimdiki sıramızda bir kırmızı, bir beyaz, 3 kırmızı, bir beyaz, bir kırmızı ve son olarak bir siyah olacak. Bu sıramızda bir kırmızı, bir beyaz, 4 kırmızı, bir beyaz ve bir kırmızı var.
Siyahla dönüyorum. Şimdiki sıramızda bir siyah, bir beyaz, 5 kırmızı, bir beyaz ve bir siyah var. Bu sırada bir kırmızı, bir beyaz, 4 kırmızı, bir beyaz, bir kırmızı var. Tekrar siyahla dönüyorum. Şimdiki sıramızda bir siyah, bir beyaz, 5 kırmızı, bir beyaz ve bir siyah var. Bu sırada da daha önce olduğu gibi bir kırmızı, bir beyaz, 4 kırmızı, bir beyaz ve bir kırmızı var. Tekrar siyahla dönüş yapıp bir önceki sırada olduğu gibi bir beyaz, 5 kırmızı, bir beyaz ve bir siyahla bu sırayı tamamlayacağım. Tekrar bir kırmızı, bir beyaz, 4 kırmızı, bir beyaz ve bir kırmızı ile aşağı iniyorum.
Siyahla dönüş yapacağım. Tekrar bir beyaz, 5 kırmızı, bir beyaz ve bir siyahla yukarı çıkacağım. Yine daha önce olduğu gibi bir kırmızı, bir beyaz, 4 kırmızı, bir beyaz ve bir kırmızıyla aşağı iniyorum. Bir siyahla dönüş yapacağım. Sonraki boncuklarımız bir kırmızı, bir beyaz, 3 kırmızı, bir beyaz, bir kırmızı ve bir siyah olacak. Bu sırada yıldızımıza başlayacağız. Bir kırmızı, 3 beyaz, bir kırmızı, 2 beyaz ve bir kırmızıyla sırayı tamamlayacağız. Tekrar siyahla dönüş yapıyorum. Bu sıradaki boncuklar bir siyah, bir kırmızı, 3 beyaz, bir kırmızı, bir beyaz, bir kırmızı ve bir siyah. Tekrar yukarıdaki boncuğun içinden dönüş yaptım. Şimdiki sırada 3 kırmızı, 2 beyaz ve 3 kırmızı var. Tekrar siyahla dönüş yapıyorum. Bu sırada 3 kırmızı, 2 beyaz, 2 kırmızı var.
Ve son olarak da bir siyahla sırayı bitireceğim. Bu sırada 2 kırmızı, 2 beyaz, 4 kırmızıyla aşağı iniyorum. Tekrar siyahla dönüyorum. 3 kırmızı, 2 beyaz ve 2 kırmızıyla yukarı çıkıyorum. Sıranın son siyah boncuğunu da buraya alıp tekrar içinden aşağı döneceğim. Şimdiki sırada 3 kırmızı, 2 beyaz, 3 kırmızıyla aşağı iniyorum. Siyahla dönüş yapıyorum. Burada 2 kırmızı, 2 beyaz ve 3 kırmızıyla yukarı çıkacağım. 2 kırmızı, 2 beyaz, 3 kırmızı, son olarak da bir siyahla sırayı tamamlayacağım.
Şimdi buradan itibaren artık daraltmaya başlıyorum. Yani bu siyahın çaprazına bir siyah atacağım. Ondan sonra şurada bir beyaz boncuğumuz var. Diğer boncuklarımız kırmızı ve çapraza yine bir siyah boncuk gelecek. Bu sıraya siyahla başladım. 2 kırmızı, 2 beyaz, 3 kırmızıdan sonra siyahla sırayı tamamladım. Şimdi buradan itibaren bilekliğimizi daraltmaya başlıyoruz. Siyahın çaprazına bir siyah koyacağım. Sonra 2 kırmızı, bir beyazla yıldızımızı tamamlayıp aşağıya siyahın çaprazına kadar kırmızı olarak devam ediyorum. Tekrar bu en son attığım siyahın çaprazına girip yukarı doğru gene çapraza bir siyah atarak başlıyorum. Artık beyaz boncuklarımız bitti. Yukarıdaki siyahın çaprazına kadar kırmızı boncuklarla ilerliyoruz. Tekrar siyahın çaprazına geleceğim. Çaprazlara siyah boncuk atarak arayı kırmızıyla doldurarak aşağıdaki çapraz siyah boncuğa kadar ilerleyeceğim.
Tekrar dönüş alıyorum. Bu sıradaki bütün boncuklarım siyah olacak. 3 tane siyah boncukla bu sırayı tamamlayıp başlangıçta yaptığım gibi buraya bir kulp yapacağım arkadaşlar. Şimdi kalan şu iki boşluğu da siyahla doldurup aynı boncukların üzerine birer siyah boncuk koyunca kulpuma başlamış oluyorum. Bu boncuğun üzerine bir siyah yerleştirince aynı boncuğun içine geri dönüp aradaki boşluğu da bir boncukla dolduracağım. Böylece daha sonra bir paraşüt ipi geçirebilmek için bir boşluk oluşturdum. Bu boncukların içinden birer kere daha dolaşıp Cumhuriyetimizin 100. yılını simgeleyen bilekliğimizi tamamlamış oluyorum. Gördüğünüz bilekliği iki başına birer paraşüt ipi bağlayıp asansör kapamayı da bileklik haline getirmiş olacağız. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.